Bir şeyi iki sebeple göremezsin. Ya çok yakındadır ya çok uzak. Vereceği bir hesap var. Ben soracağım, sen cevap vereceksin. Ne derdin var Nisan'la?
En çok nefret edeceğim biri varsa o da sensin. Ben de sana aşık oldum.
Büyük aşklar büyük sınanır.
Eşref yüzünden kan gölüne dönecek ortalık. Sen onu düşün.
Siz hepiniz yetimler tek lan!
Eşref Rüya dizisinde nefesler tamamen tutulmuş durumda ve herkes yazın yayınlanan o meşhur fragmanın artık gerçekleşmesini bekliyor. Hatırlarsınız ikinci sezon başlamadan yayınlanan o fragmanda Eşref hapisteydi ve Nisan onu ziyarete gelmişti. O sahnede Nisan aslında rüya olduğunu öğrenmiş ve Eşref'le yüzleşmeye hazırlanıyordu. İşte o büyük karşılaşma çok az kaldı. Çünkü fragmandaki en önemli detaylardan biri Eşref ile Nisan arasındaki soğukluktu. Bir daha gelmezsin sanıyordum sözü aslında şu an yaşanan olaylarla birebir örtüşüyor. İkili arasında hiç olmadığı kadar büyük bir mesafe var ve Nisan geçmişine dair anıları yavaş yavaş hatırlamaya başladı. Tüm parçaları birleştirdiğimizde büyük resim ortaya çıkıyor. Beklenen yüzleşme çok yakında ekranlarda olacak ve Eşref sonunda Nisan'ın aslında rüya olduğunu öğrenecek.